Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. İkon gelene kadar serisinin yeni bir bölümündeyiz. Çekilişi kazanan arkadaşımızın hesabındayız. MyClub parası ve G P C az arkadaşımızın öncelikle kendisine MyClub parası yükleyeceğiz ve ikon gelene kadar top açılımı gerçekleştireceğiz. İkon gelene kadar serisinde ilk ikon futbolcu geldiğinde biz duruyorduk. Aynen o şekilde yapacağız. Ve geri kalan MyClub paralarıyla arkadaşımız isterse Liverpool'dan isterse ilerleyen zamanlarda diğer yerlerden top açılımını gerçekleştirebilir. Arkadaşımız oyuna hiç para yüklemeden oynayan birisi. Ben hemen hesaba girdiğimde bir kadrosuna baktım. Kaç tane ikonu var, mor kartları, efsaneleri var diye. MyClub parası ve G P'si az. Matchday'leri oynamış. Herhalde ikonlar için şansını denedi ama gelmedi. Çünkü elindeki ikonlara baktığımızda Rashford var, Casillas var. İlk on bir ikisini yerleştirmiş. Yedeklerinde e, Cole var, Manchester United ikon futbolcusu ve Gullit. Onun dışında kadro dışına da baktığımızda bir tane de Nakata bulunuyor. Elinde bulunan ikonların sayısı beş tane. Şimdi biz bu hesaba altıncı ikonu katacağız. İkon gelene kadar top açılımı gerçekleştireceğiz. Ben arkadaşımıza sormadım hangi ikon futbolcuyu ister diye. Ama Liverpool ikonlarında da üçü de güzel ikonlar. Üçü de gelirse iş yapacak futbolcular. Bakalım kaç MyClub parasını ikon çıkaracağız ve hangi ikon futbolcu gelecek. Öncelikle arkadaşımıza MyClub paralarını satın alalım. Arkadaşımız MyClub parası almadığı için tüm indirimleri duruyor. Ben hemen buradan iki bin yüzü alarak başlayalım. İnşallah erkenden ikon da çıkarırız. Kalan MyClub paraları arkadaşımıza kalacak. iki bin yüzü satın alalım. Şu an işlem gerçekleşiyor. elli MyClub parası vardı. Ödeme başarılı oldu. Şimdi toplamda MyClub parası iki bin yüz elli, evet oldu. Okey diyelim. Top açılımına geçelim. Liverpool'un üç ikon futbolcusunda ortak noktası seviyeleri doksan yedi seviyeye kadar çıkmakta. Takımımızı Liverpool seçtiğimizde ise üçü de doksan dokuz seviyeye ulaşıyor. iki tane santrafor, bir tane de göbek oyuncusu bulunmakta. Yan taraftaki Player of the Week'e baktığımızda arkadaşımız bir kere buradan top açılımı gerçekleştirmiş. Eğer ona MyClub parası kalırsa, ki MyClub parası kalacak. Diyelim ki sonda bile top açılımı yapsak MyClub parası satın alır, ona yine MyClub parası bırakırız biz. Belki iki tane oradan top açılımı gerçekleştirmek isteyebilir. Şimdi top açılımına başlayalım. Tek atmayı çok isterim. Özellikle de sizin hesabınızda daha ama daha çok isterim. Hemen içeri girelim. Ben de taktikler pek işe yaramıyor ama nedense Fernando Torres'in özelliklerine bakmak istiyorum. Fernando Torres'i çok beğeniyorum. Ben mağazadaki Atletico Madrid kartını almıştım. İlk on birimin değişilmez futbolcusu. Anlaş diyelim, yüz verelim, iptal et dışarıdan. Anlaş diyelim. yüz verelim, iptal et, taktik olsun. yüz verelim, anlaş dedik. Ne yazık ki ikona tek atamadık. İkon gelene kadar serisinde hiç ikona tek atamadık. Rekorumuz iki yüz MyClub parası. Liverpool'a gittik, Henderson'a çıkardık. Çok yaklaştık. Hem siyah top hem Liverpool. Bam diye açalım.
Arkadaşımız şanslı biri mi acaba? Umarım şanslı bir hesabı vardır. Şu ana kadar sizlerin hesabınızda top açılımı yaptığımda az MyClub parasına çıkarmıştık. Bu üçüncü defa sizin hesabınızdan top açılımı. İlk iki videomuzda gayet az MyClub paralarına çıkmıştı. Umarız burada da öyle olur. Dışarıdan anlaş diyelim. Üçüncü top açılımında ne yazık ki vermedi. Yine Liverpool'a gittik. Çok da güzel bir oyuncu geldi. Normal kart Muhammed Salah. İleri diyelim. üç top açılımının ikisi siyah top, ikisi Liverpool'dan siyah toplar. Umarız ikon gelme şansını düşürmez. Fernando Torres'e yine bakalım. Anlaş diyelim. yüz verelim. İptal et. Dışarıdan deneyelim. Aynı taktiği bir daha yapalım. Birazcık değişik oldu bu sefer. Anlaş dedik. dörtte sıfır. Bu sefer Liverpool'a da gitmedi. Bam diye açalım. Bu beşinci top açma hakkı. Ne yazık ki beşte sıfır çektik. Ozan Tufan geldi. İçeri girelim. İçeriden deneyelim. En aşağıya inelim. Daha fazla diyelim. Değişik taktikler <laughs> deneyelim. Belki taktikler sonuç verir. Burada bir takıldı. Hemen şu ekranı geçsin. Zaten oyunda her yerde takılıyor. Rakip ararken bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Rakip gelmiyor. Bazen hata mesajları veriyor. Oyunun başına bir daha dönüyoruz. Şu an burada bir takıldık. Ve şimdi geldi. Hani daha fazla dediğime pişman etti. Anlaş yüz. Anlaş dedik. Olmadı. Bir an sanki gelecek diye düşündüm. Takılır gibi oldu. Gümüş top futbolcu. bin beş yüz elli MyClub paramız var. Owen'a bakalım bu sefer de. Torres'e baktık baktık ikon vermedi. Owen bize kimi getirir? İkon getirmedi. Altın top Meret geldi. Bir bakmadığımız sol başta Steven Gerrard kaldı. O da güzel bir ikon futbolcu. Bu üç ikon futbolcu da benim elimde bulunmuyor. Sadece Torres'in Atletico Madrid kartı bulunmakta. Anlaş diyelim, yüz verelim, iptal et. Dışarıdan şuradan anlaş diyelim. Yine olmadı. Ne denersek deneyelim çıkaramıyoruz. Fabinho, Liverpool'a üç defa gittik. Üçü de siyah top. Ne yazık ki ikon çıkaramadık. İkonlar da bir siyah top. Haydi bir daha deneyelim. Anlaş dedik. bin MyClub parasına düşmeden gelse iyi olacaktı. Siyah top Haaland. Siyah top çok çıkarıyoruz ve ben siyah toplar geldiğinde birazcık çekiniyorum, korkuyorum. İkon vermez diye. İkon şansımı düşürmesin istiyorum. Çok da güzel oyuncu geldi. Haaland eğer arkadaşımızın elinde yoksa normal kartı bile iş yapar. Çağlar Söyüncü. İkinci milli futbolcumuz. İçeriden deneyelim. Anlaş, yüz, iptal et. İkinciyi anlaş diyelim.
Kötü bir top açılımı oluyor. İkon vermiyor. İkon vermediği müddetçe kötüdür bu top açılımı. Olamaz. Yine siyah top. Yine Liverpool. Fabinho'yu zaten vermişti. Gitti yine Fabinho'yu verdi. Çok fazla siyah top futbolcu çıkardık ama ikon çıkaramıyoruz. Bu anlamda şimdi bir daha hiç siyah top da vermez. Patır patır gümüş topları bize verebilir. Anlaş diyelim yüz. Anlaş dedik. Adrian yine Liverpool ama bu sefer gümüş top. Sanki vermeyecek diye düşünmeye başladım bir an. Gerrard, Torres, Michael Owen. Muhammed Salah'a da tıklayalım. Umarım bize bir ikon futbolcu verir. Anlaş dedik. Ve veriyor. Muhammed Salah şans getirdi. <laughs> üç ikona tıkladık. Peşine Muhammed Salah'a tıkladık. Ve ikon geliyor. Hangisi gelirse gelsin. Birbirinden güzel ikon futbolcular. Arkadaşımıza da yine epey bir myClub parası kaldı. Bu anlamda güzel oldu. Michael Owen geldi. doksan yedi seviyeye kadar çıkıyor. Liverpool takımında doksan dokuz ve Michael Owen'a beceri basabiliyoruz. Benim önerim süper yedek basmak olurdu. Michael Owen'ı yedeklerde tutup oyuna sonradan dahil edebilirdik ve form düzeyi bir tık daha iyi olacaktı. Eğer Michael Owen bana çıksaydı ben süper yedek becerisi gelene kadar elimdeki birçok beceriyi kullanırdım. Michael Owen'ı fulllemeye çalışalım ama arkadaşımızda yeterli antrenör var mı bilmiyorum. Bir bakalım, antrenörleri varsa bir fullleyip kadroya yerleştirelim. Owen'ı öncelikle ben kilitliyorum. Yanlışlıkla silmeyelim, antrenör yapmayalım. Sonra bir daha geri dönüşü <laughs> olmayacaktır. Antrenman diyelim. Arkadaşımızın elinde çok fazla antrenör bulunmuyor. yüz bin bir basalım, ilerle diyelim. Ben Owen'a bakmamıştım. Owen bayağı bir antrenör isteyebilir. otuz sekiz seviye olduğu için yüz antrenör puanı yetmeyecektir. otuz sekizde yirmi dokuz. Şimdi baktım Michael Owen ne kadar istiyor diye. iki yüz on dört bin antrenör puanı istiyormuş. Çok fazla istiyor. Antrenör yine basmaya devam edelim. Elimizde arkadaşımızın vardı. Bir yüz bin daha basalım. iki yüz bin edecek. Gerçekten doğru mu değil mi? Baktığımız yer. En azından onun da sağlamasını yapmış oluruz. E, PESUP uygulamasından bakıyorum ve iki yüz on dört bin küsuratı da var. O kadar istiyor demişti. Yine takıldı burada. Umarız bu perşembe günkü güncellemede artık bu sorunlar düzelir. Hiçbir yerde takılmaz. Maçlarda rakipleri hızlı bir şekilde buluruz. Hata mesajları olmaz. En sonki güncellemeden sonra oyun daha da bozuldu. <laughs> Daha da bozulmaz da iyileştirirler diye umuyoruz. Ve Michael Owen'ı fulllemeye devam ediyor. Aynen öyle, fullemedi. iki yüz on dört bin istiyordu. Oyuncu ayrıntıları diyelim. Kalan antrenör puanı on dört bin on altı. Tam fullenmesi için on dört bin on altı antrenör puanına ihtiyacımız var. Son seviye olduğunda oyuncu ayrıntılarından bakabiliyoruz. Biz şuradan bir on dört bin basalım.
Zaten bir maç oynadı mı ucundaki de tamamlanacaktır. İleri diyelim. Şu an doksan yedi seviyeye çıktı. Takımımızı Liverpool seçelim. doksan dokuz seviye olduğunu görüp özelliklerine bir bakalım Michael Owen'ın. Kullanıcı profili. E, kullanıcı sahibi adı arkadaşımızın Popcake'miş. E, bin iki yüz yetmiş sekizde derecesi var. Helal olsun, kadrosuna göre çok güzel de derecesi var. üç gol sen üç gol ben Open Challenge'da yapılan taktiklerden bir tanesidir. Temel takımı Beşiktaş. E, stadyumu Vodafone Park. Memleket Balıkesir'miş. Beşiktaş takımını şimdilik ben bir değiştireyim. Michael Owen'ın seviyesinin maksimumunu görelim. Arkadaşımız elinde ikon olmasına rağmen Beşiktaş takımını seçiyor. Ve ben tekrardan en son Beşiktaş'ı alıp kendisine devrederim. Şöyle aşağılara doğru İngiltere Ligi'ni seçelim. Liverpool. Bir Michael Owen'ın doksan dokuzluk haline bakalım. Kulüp evi, takım yönetimi. Michael Owen buraya geldi. Şu yedeklerden kimin yerine alalım? Hadi sol açık oyuncusunun yerine alalım. Rashford'u G F olarak Del Piero'nun yerine çekip Santrafor'a Michael Owen'ı yerleştirelim. Ben Rashford'u G F'de de çok beğeniyorum. Sol G F'de özellikle içeri kaçıyor. Savunma arkasına kaçıyor. Çapraz koşu yapıyor. Bir falso vuruş. Sağ ayağı iyi ayak, güçlü ayağı. Güzel vuruşlar çıkarıyor. Liverpool takımını seçtiğimiz için doksan yediden doksan dokuz seviyeye çıkıyor Michael Owen. Oyuncu ayrıntıları diyelim. yirmi bir yaşındaki hali. Onun en iyi zamanı Liverpool zamanıydı. Sonra Real Madrid'e transfer olduktan sonra kariyeri dibe doğru ilerlemeye başladı. Ki Real Madrid'de kötü bir sezon, çok kötü bir sezon geçirmemişti. Galiba on altı gol falan atmıştı. Bir sezon durdu. Peşine bir daha İngiltere'ye döndü ama kariyeri kötü ilerledi. Şuraya baktığımızda ofansif farklılık doksan dokuz, top kontrolü, top sürme çok iyi değerlerde. Michael Owen'ın ben, e, savunma arkasına kaçmalarını falan beğeniyorum. Beğenmediğim özelliği de var ama. Bitiricilik doksan dokuz çok iyi. Hem Liverpool takımı maç day'lerinde kullanırız. İngiltere takımı maç day'lerinde kullanırız. Normal zamanlarda da çok işimize yarar. Hız hızlanması doksan dokuz. Falsosu seksen. Şut gücü doksan iki. Sıçrama doksan. Dayanıklılığı doksan bir. Fiziksel temas yetmiş beş. Michael Owen'ı sevmediğim yanı rakipler bir omuzu attığı an, yani omuz atmasına da gerek yok. Dokunsa dengesi bozuluyor bir anda. Dağılabiliyor. O yüzden savunma arkasına zaten hızlı kaçan birisi. Kaçtığında tutulması çok zor. Fiziksel durumu da altı. Beceri, becerileri bir tane eksik. O yüzden öğe basıp süper yedekte çıkarabiliriz ya da istediğimiz başka bir beceriyi. Fırsatçı golcü oyun tarzına sahip, savunma arkasına boyuna koşu yapacaktır kendisi. Takımı yine ben Beşiktaş yapayım. Arkadaşımıza öyle devredelim. Güzel bir ikon geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Biz normalde bu hafta Osman arkadaşımıza top açılım yapacaktık. Çekiliş Osman arkadaşımıza çıkmıştı. Fakat Osman arkadaşımızın elinde üç tane ikon bulunduğu için bir sonraki hafta yapar mısın dedi. O yüzden biz tekrardan çekilişi tekrarladık. Osman arkadaşımıza da Perşembe gelecek top açılımından e, bir güzel top açılımı gerçekleştirmeye çalışırız.
E, bu top açılımı da gayet güzel oldu. Arkadaşımıza da sekiz tane top açmalık myClub parası da kaldı. İster Player of the Week'ten gerçekleştirir, ister ikonlardan devam eder kendisi. Kendisine dediğim gibi tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Hepimize de az myClub parasına ikonlar gelir inşallah. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.